Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün yine size şöyle ajurlu güzel mevsimlik yazlık bir model göstermek istiyorum. Bunu bayan örgülerinde, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Etol yapabilirsiniz hanımlar. Örgümün arka tarafı bu şekilde. Bakın arka tarafı da çok güzel duruyor. Şöyle. Modelimiz dört ilmek ve katlarından oluşmakta hanımlar. İlave olarak iki tane kenar ilmeğimiz var. Şöyle. Ben her zamanki gibi küçük bir modelde göstereceğim size. Orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara şiş kullandım. Siz öreceğiniz örgünüze göre ipinizi ve şişinizi ayarlayacaksınız. Evet hanımlar. Şöyle e, ilmeklerimi başladım. Bir sıra haroşa ördüm. Siz lastik öreceksiniz. Şimdi lastiğin üstüne benim gösterdiğim gibi devam edeceksiniz hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir, iki tane düz ilmek ördüm. Bir tane ajur doladım. İki tane ilmeği birlikte tuttum. Şöyle. Şimdi bu kenar ilmeğim zaten. Bu dört tanesi modelin ilmeği. Tekrar bir, iki tane düz ilmek ördüm. Bir tane ajur doladım. İki ilmeği birlikte tuttum. Bir, iki tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. İki ilmeği birlikte tuttum. Bir, iki tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. İki ilmeği birlikte tuttum. İlk sıramız bu şekilde hanımlar. Kenardaki ilmeğimi de örüyorum. Modelimizi önde ve arkada kuruyoruz. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa aldım. Şimdi buradaki ters ilmeğimi ve ajur ilmeğimi ördüm. Şimdi ajurdan sonra ajur doluyorum ve buradaki iki tane ilmeği birlikte tutuyorum. Tekrar bir tane ters ilmek örüyorum. Bir tane ajur ilmeğimi örüyorum. Tekrar ajur doluyorum. Ve iki tane ilmeğimi birlikte tutuyorum.
Bakın bu ön sırada iki ilmeği birlikte tuttuğum ilmeğimde. Bunu ters örüyorum. Ajurumu ters örüyorum. Ajurdan sonra tekrar ajur doluyorum ve iki ilmeği birlikte tutuyorum. Tekrar ters ilmeğimi, ajur ilmeğimi ters olarak ördüm ve ajur doladım. İki ilmeği birlikte tuttum ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi hanımlar tekrar örgümün ön tarafındayım. İlk kurarken o şekilde kuruyoruz. Ee, sonraki sıralarda e, bu şekilde öreceğiz. Şimdi göstereceğim şekilde öreceğiz hanımlar. Bakın ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bu kenar ilmeği. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane ajurum var. Onu ördüm. Bu ikisini düz olarak ördüm. Ajurdan sonra bir tane ajur doluyorum. Şimdi burada ajur ilmeğim var. Bunu şu şekilde alıyorum örmeden. Sonra ikinci ilmeğimi örüyorum ve örmeden aldığım ajur ilmeğimi öndeki ilmeğin üstünden geçiriyorum. Sonra buradaki ilmeğimi ve yanındaki ajur ilmeğimi, ajurumu bu şekilde düz olarak ördüm. Ajurdan sonra tekrar bir ajur doluyorum. Bakın burada ajur ilmeğim var. Bunu şu şekilde alıyorum. İlmeğimi çevirmiş oluyorum. Sonra diğer ilmeğimi örüyorum ve bu örmeden atladığım ilmeğimi öndeki ilmeğin üstünden geçiriyorum. Tekrar bir tane düz ilmek örüyorum. Ajurumu örüyorum. Bu iki tanesini düz olarak ördüm. Tekrar ajur doluyorum. Buradaki ajur ilmeğimi şu şekilde çevirerek alıyorum. Sonra diğer ilmeğimi örüyorum ve e, ajur ilmeğimi öndeki ilmeğin üstünden geçiriyorum. Tekrar düz ilmeğimi, ajurumu örüyorum. Ajur doluyorum. Buradaki ajur ilmeğimi şu şekilde çevirerek aldım. İkinci ilmeğimi ördüm. Sonra bu ilmeği diğer ilmeğin üstünden geçirdim.
Kenardaki ilmeğimi ördüm. Tekrar örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ve ajurumu ters olarak örüyorum. Ajurdan sonra ajur doluyorum. Ve buradaki iki tane ilmeği bu şekilde birlikte tutuyorum. Tekrar bir tane ters ilmeğimi, ajur ilmeğimi örüyorum. Ajur doluyorum. Ve buradaki iki tane ilmeğimi birlikte tutuyorum. Ters ilmeğimi, ajur ilmeğimi ters olarak ördüm. Ajur doladım ve buradaki iki ilmeği birlikte tutuyorum. Ters ilmeğimi ördüm. Ajurumu ördüm. Ajur doladım. Ve buradaki iki ilmeği birlikte tutuyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Bakın hanımlar, modelimiz bu şekilde. Tekrar isterseniz bir sıra daha göstereyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz ilmeğimi ve yanındaki ajur ilmeğimi, ajurumu düz olarak ördüm. Bakın hanımlar şöyle. Sonra bir tane ajur doladım. Buradaki ilmeğimi şöyle çevirerek arka tarafından doğru aldım. Öndeki ilmeğimi ördüm ve çevirerek aldığım ilmeği öndeki ilmeğin üstünden geçirdim. Tekrar iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Şöyle ajur doluyorum. Ajurdan sonra bu ilmeğimi çevirerek alıyorum. Diğer ilmeğimi örüyorum. Çevirerek aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üstünden geçiriyorum. Tekrar düz ilmeğimi, ajurumu düz olarak ördüm ve ajur doladım. İlmeğimi çevirerek alıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum ve çevirerek aldığım ilmeği öndeki ilmeğin üstünden geçirdim. Tekrar düz ilmeğimi ördüm. Ajurumu ördüm. Ajurdan sonra bakın örgünün önünde ve arka tarafında ajurdan sonra ajur doluyoruz. Sonra hanımlar bu ilmeğimi çevirdim, örmüyorum, ikinci ilmeğimi örüyorum. Ve bu çevirerek e, geçtiğim ilmeğimi diğer ilmeğin üstünden geçirdim. Kenar ilmeğimi de ördüm.
Zaten örgümüzün arka tarafı çok basit. İlk ilmeği örmeden alıyoruz. Ters ilmeği ters örüyorum. Ajur ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane ajur doluyorum. Ajurdan sonra iki ilmeği birlikte tutuyorum. Tekrar ters ilmeğimi, ajurumu ikisini de şöyle ördükten sonra ajur doladım ve buradaki iki ilmeği birlikte tutuyorum. Tekrar ters ilmeğimi, ajurumu ters ördüm, ajur doladım ve iki ilmeği birlikte tutuyorum. Ters ilmeğimi ördüm, ajurumu ördüm, ajur doladım. İki ilmeği birlikte tuttum ve kenardaki ilmeğimi tuttum. Evet hanımlar, bakın. Gerçekten modelimiz çok güzel. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.